Artı skinler ve artı bir de şey vardı.
Emirhan'ın skinlerini dinliyoruz. Kusura bakmayın. Hoş geldiniz. <laughs>
Neydi? Dante Must Die modunu aldım bir de. Dante Must Die moduna kasamam çünkü ama güzel.
Dante Must Die modu ne oluyor?
Kanka Dante Must Die modu oyunu ilk bitirdiğinde Dante Must Die diye bir zorluk seviyesi açılıyor. Herkesten tek yiyorsun. En dandik slottan bile. Tamam mı? <clears throat> Düşün bosslardaki zorluğu. Bossların vur tek atmasını geçtim. Kendileri de zorlaşıyor. Oyunu komple böyle bitirirsen şey açılıyor. Sınırsız Devil, şeytan modunda gezebiliyorsun. Hiç bitmeden. Mesela DMC 4'te falan var o. Ya da 3'te. 3'te var mı bilmiyorum da 4'te vardı.
Niye yapamazmışsın sen? Ben onu anlamadım.
Ya vakit ayırıp Dante Must Die modunda saatlerce oynayıp bitiremeyeceğim için 50 liraya mı ne satıyordu Türk lirasıyla? Dante Must Die bitmiş haline. Ben de onu satın aldım. Oyun içinde Devil olarak gezeceğim. Yo.
Ya o
Kanka PlayStation açmıyorum ki sürekli oyuna sürekli vakit ayırayım.
şey ki yani atıyorum en zor seviyede oynamak yani bir şey değil ki o.
Ya kanki normalde oyunu atıyorum bir saatte bitiriyorsan bunu 2-3 saatte bitireceksin ama şöyle bir mantık var.
Oynarsın yani. Evet.
Ben mesela bugün bütün gün evdeydim. Dedim ki Rivals gireyim. PlayStation açmadım. Seninle oynayayım diye. Atıyorum bunu yapmam için bunların hiç girmeyip sürekli PlayStation'da oynamam lazım. Atıyorum yani PlayStation olsun olmasın oyunun kendisinden bahsediyorum.
Oynarsın
Normalde oyunu o yüzden diğer halini standart halini keyfen hikayesi için oynuyorum yani arada. Canım sıkıldığında.
yani.
Şey de aldım.
Şu sohbeti
100 liraya. Odyssey.
Odesi. Odesi bende vardı ya, benden oynardın.
Odyssey Deluxe Ultra. O da Allahu Ekber paketi. Sen bende ekli değil misin lan?
Değilim oğlum. %30'da bu yüklenmiyor ya. Sokacağım, ilk defa yüklüyor ya bu hesapta şimdi burada.
Gölgelendiriciler mi?
He.
Ben o zaman bir alıştırma yapayım.
Çok gıcık bir şey ya.
Bunda Spider-Man'in ayarları yoktu değil mi ya? Dur bakayım.
Bu var hepsinin. Ha şeyde.
Yok. Yokmuş. Yapmam lazım.
Sen yanmamışsın. Ben canlı yayın sonunda buldum canlı yayın yerini. Canlı yayının şeyini bulamıyorum yani. Heh, sohbeti ayrı pencerede aç. Ben YouTube'dan da açıyorum yayın. Kick'ten de açıyorum. Twitch'ten de açıyorum.
Bunun ayarlarını yapacağım ya. Unuttum neydi ayarları.
Aa, bir dakika, multi chat diye bir şey var mıymış? Vay, güzel. Multi chat varsa yerim o zaman.
Dur lan, vurma, nasıl yapıyordu?
Güzel güzel, multi chat varsa düz sohbeti kapat. Chat olduğunu bileydim. %43. Artık yükselsin. Bekletiyorum, kusura bakmayın ama.
<clears throat> Biri mi yazdı?
Yapacağı bir şey yok.
Heh.
Ya bu niye bu kadar bekletiyor ki? Anladık. Yarın randevum var. Atlas'ın. Yok lan şeyin. Işığın. Emirhan.
Heh.
Espriye bak. Şimdi benim çocuğun adı Işık değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela 3 tane farklı renk ayarladım ben ona. İşte kırmızı var. Yeşil var. Sarı var. Hangisini giyerse giysin kırmızı ışık, sarı ışık, <laughs> yeşil ışık oluyor.
Ha. Dur. Çocuklar Discord attı da onlar da bizle gelecekti.
Tamam, zaten anlamadın değil mi?
Yok, anlamadım zaten. Çocuk yazıyordu, onu şey yapıyordum.
Diyorum ki giydiği kıyafete
Nasıl tanıyor beni? Nasıl tanıyor beni?
<laughs> tabii ki tanıyacağım değil mi? Giydiği kıyafete göre çocuğun ismi kırmızı ışık, yeşil ışık, sarı ışık oluyor.
Valla. O nasıl bir şey lan öyle?
Oğlum, çocuğa kırmızı kıyafet giydirince ışık ne oluyor? Kırmızı ışık oluyor.
Anladım. Bir saniye bekle, geliyorum.
Ne anladım? <laughs> Alakası bile yok. Bu kadar kötü espriyi anladım diye geçiştirdiyse kesinlikle anlamamıştır. Iy mıy falan yapar yani insan. Ben öyle bir şey bekliyorum yani hani. Çünkü üst üste açıklamak zorunda kaldım. Yani hani daha ne kadar kötü olabilir? Bu hesaptaki isim ne? Onu bile hatırlamıyorum biliyor musun? Oy oy.
Şimdi bende Duolingo var. Duolingo'yu böyle şey yapmak için farklı dillerde kullanıyorum normalde. Ama günlüğü geçirmek için İngilizce'de işte küçük bir ders yapıyorum. O dersi hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü İngilizcem var. Ah, sonunda girdi ya. Girdi. Şimdi bunun şeylerini bir ayarlayalım bakalım. Başarımları göstermiyormuş galiba. Bunun ayarını nasıl yapıyoruz? Oyun içi.
Geldim. <clears throat>
İşte.
İyi şey, iyi çocuklar ya. Konuştum, hemen geldim.
Geliyorlar mıymış?
Biri normal oynuyormuş. Yani komp oynuyormuş. İyi dedi kendisi. Sormadım da rankını, unuttum. Çok önemli değil. Diğer arkadaş yeni başlamış. 14 level'ım dedi. 15 olunca geleceğim. Olur mu? Sıkıntı olur mu? Gel dedim. Keyfine takılıyoruz. Önemli değil.
Aa, bunda bronz 3 takılmış. Ya oğlum, diğerinde ne güzel şey de kasıyordum ya Emre'den.
Ne? Ya aga kusura bakma da sen akşam müsait değilsin. Ne yapalım yani?
Şimdi girelim mesela.
Oğlum ben gündüz girmem, anlamıyorsun bak. Ben gündüz girdim de her seferinde 5-10 maç kaybediyorum.
Tamam işte şu an keyfine girmiyoruz yani.
Tamam mı? Akşam sonra onun çilesini çekiyorum. Yani şey yapıyorum. İki ileri bir geri de şey iki geri bir ileri ya da iki ileri bir geri de değil yani. Hep geri gidiyorum. O yüzden ondan sonra oyunu siliyorum sinirden.
Kısacası oynayamıyorum. Get good amına koyayım.
Ya oynayamıyorsam dün akşam nasıl 10 maç birden kazandım ben ya. Ağlama.
Hüseyin abi taşımıştır oğlum.
Gündüz gündüz çoluk çocuk geliyor nasıl?
Hüseyin abi taşımış.
Kamil.
Tamam işte kalkıyor bana.
Hüseyin abim taşıdı be. Hüseyin abim bir el var ya, sadece 8 kişi öldürdü.
Bir dakika benim
Dedik sonra olmadı olmadı be dedi. <laughs> Olmadı abi. <laughs> Böyle. Ya genelde ben mesela Hüseyin abi keyfine göre takılıyor. Nasıl söyleyeyim? İşte oğlum bir Namor oynadı dün. Abi dedim sen Namor'da neymişsin ya? Vallahi çok iyi Namor oynadı.
Ya ben Hüseyin abi de keyif alsın diye tank giriyorum genelde. Böyle bir el şey girdim. Hawkeye. Onda da fazla kişi öldürmedim. 40 falan öldürdüm zaten. İşte bir eline girdim. Kaşıkçı elması mı girdim? Yok ya bir şey. Ondan sonra bir el healer girdim. Geri kalan tank girdim. Boşluk neredeyse oradayım. Ah takıldım.
Geldim ben bu arada. Nasıl ekleyeceğim beni?
Dur bekle. Oyundan ayrıl. Oyunundaki ismini söyle bana.
Neyi?
Nasıl niye?
Neyi neyi anlamadım.
Oyundaki ismini.
Hasfly. Hatay, Adana, Samsun.
Has.
Hatay, Adana, Samsun.
Tamam.
Fransa, Lüleburgaz, Yozgat.
Bildiğimiz Fly. Buldum. Harbiden Has Fly'mişsin kardeşim.
Bronz oğlum ya. Zevk alacak mıyım yani? Bronz lan.
Alırsın ya. Ya oğlum ben de zevk almıyorum ki. Gülüyorum zaten. Yayının ilk başını izle.
Yani
Bununla 30 bilmem kaç kişi öldürdüm. Taşak geçiyorum milletle.
zevk almıyorsak niye oynuyoruz?
Havada Iron Man'i kestim oğlum. Adam gitti Moon Knight aldı sonra sinirlenip. <laughs> Grandmaster'da havada Iron Man'i bununla biraz zor. İyi kaçıyorlar mesela.
Kesersin ya. O kadar da değil.
Herif öyle Kamil gibi öyle herif var ya havada öyle put gibi duruyor gördün mü? Öyle çat çut kestim gittim.
Kesersin ya. O kadar da abartma. Biz niye giremedik daha?
Yok yok şey olarak
Niye bulamadı?
dur oğlum aradaki farka bak.
Oradaki fark ne? Ha, plat mı seninki?
Ha, bir gold olacağım düşün bir el sonra.
Normalde 15'te mi ne giriyordu galiba şeyde? Lan ben bunu 13 ne ara yaptım ben? Hala hatırlamıyorum ben.
Normalde 10'daydı Ranked 15'e aldılar. Sen 10'da girmişsin demek ki bir sefer.
10'da değildi. Ha, normal evet 10'daydı lan doğru.
Hey Allah'ım yarabbim ya bu çocuk beni deli etti.
Ben 5'teydi 10 aldılar diye hatırladım ilk başta o yüzden. Bu Star-Lord'un da şeyini değiştireyim şurada.
Biraz bunda takılırız şey yaparız. Böyle 5-6 gibi. Bir Overwatch akarız ya.
Biri bana mı yazdı? Kim yazdı?
Haydi bakalım.
Haydi ya.
Oğlum bir bronz benim lan burada.
Yo, bir tane de iki var, bronz iki.
Karşıda ha. Bir de Widow'u şey yapmışım ya. Widow alayım benim milleti kudurtayım mı?
Bronz görünümlü Grandmaster.
Only the top-notch teams.
<laughs>
Ana bacı sövmelik. Biri beni mi eklemiş?
Someone's got to guard the galaxy.
Ha. Yo, bu ne oğlum?
Might as well be me.
Hadi şey alayım bak. Star-Lord alacağım.
Marpel. Marpel ne ya?
Adamın adıdır.
Ha. Yok yok. Pardon, başka bir şey. <clears throat>
Adamın adı değil mi lan? <laughs> Bir de çeviriyor. Yok yok başka bir şeymiş ya. He he yedik. Second. Second. Okay, okay. Think.
Round one.
There's only one genuine certified Star-Lord.
Aa dur.
Okey okidoki dostlar.
You're looking at him.
Yakın dövüş, yakın dövüş.
Yine mi burası oğlum?
30 seconds before you attack.
Ben sürekli burada mı oynayacağım ya?
Get ready.
Yakın dövüş.
Saving the multiverse. Whew.
Bir de push to talk.
That's new territory for us, huh, bud? I know, right? Guess you could say we're branching out. <laughs> Yeah, no, I know. Please, you don't have to say anything.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Oğlum yayın 3 saat geriden geliyor. Öyle bir bakayım.
Kimin ki?
Tamam. Benim yayın ya. Uyuz ediyor.
Oh, thought you had me. Oh, that's the stuff.
Ya herifi görmedim ya. Sağ ekrana bakıyordum yayın niye geç geliyor diye. Hı. Kendini bok zannedecek ya. Oynadığı yere bak Kamil ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ekran mı gitti geldi?
You're halfway there. Keep going.
Elim mi kötü? Kötü mü oynuyorum?
Şu an ben bir oynayamıyorum. Benim bir oyun bir götten çeken de oldu.
Yayın açtık diye aga.
Much better. Oh, sweet moves, right?
GPU, CPU kullanıyor ya şey.
Aa! Dur ben değişeyim ya, böyle olmayacak bu. Ben bir Hawkeye alayım. Sen ne oynuyorsun lan? Ha, Hasfly. Oğlum ben Disscheck diye arıyorum biliyor musun? <laughs> Disscheck diye arıyorum seni.
Oğlum takılıyor lan.
Ne?
Oyun takılıyor bende. Ya takılmıyor da bir böyle yavaşlığı var.
We are
Oğlum bu ne? Herkes açıyor kaçıyor amına.
Bir gecikme var oyunda bende ya. Öldüm. Aa, öldüremediler amını.
Siktir lan.
Get that vehicle moving again!
Oğlum vurun şunu lan.
Öldüm. Dur bir dakika, bir şey değiştirmem lazım.
Heal alayım. Şimdi sıçtım ağzınıza. Never miss lan. Nerede oğlum Spider-Man? Öldü mü?
Birazcık daha iyi. Ulan kare üretimi benim kötüleştiriyormuş. Sanki.
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Ya bir yıl ataydınız. O salak ulti mi attı? Hayatta da kaldı ha.
Headshot yedi Assemble. Oğlum. Bu nasıl heal oluyor lan? Uğur bronz bronz dedim, dalga geçti herifler, içimizden geçiyorlar.
Geçmedi lan.
We are undefeatable!
Nerede o undefeatable?
O mu undefeatable'dı? Ha, nereye kaçıyorum burada?
Ben de gidiyorum. Kime attın oğlum onu?
Kendini attı ölmesin diye.
Bir şeyler yaptı o yüzden. Burada burada vur.
Oğlum ne oluyor lan? Basmadım basmadım hareketler oluyor. Ölecek o.
Mal boşa ulti attı, bir şeyler yaptı. Aa lan. Ya dayı. Dur lan, parmağım ağrıdı, şey tak. Ne yaptın lan bana, yavaşladım.
Enemies on your tail. Don't mind me.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Ya heal verin artık arkadaşım.
Bring on the chaos. Here's how you shoot.
Bu niye ulti attı?
<laughs> Bu niye ulti attı şimdi diyor.
That's it! Don't let anything stand in your way.
Siktir git ya. Anladım nedir amına. Geliyor hopluyor zıplıyor. Götten bacaktan amına koyayım. Ya sal beni! Sal beni! <laughs> Geri geldim. Yeni gelmedik, geri geldik birader. Arkadan çekeyim de görsünler ama.
Double KO! So close! This is your big chance!
Siktir lan kafana sokarım onu. Siktir git. <laughs> Öldü o da. Aa, aa soktum ona. O orada öldü. Sonic boom.
Oy.
The current score is 3,
İyi, iyi kolay oldu. <laughs> Oğlum buralar hep böyle ya.
Bizim platlardan daha yüksek vurmuşum ha.
including
<laughs> Bronz olarak. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Oyun benim oynadığım şekilde değil şu an ha.
heroes could make all the difference.
Nasıl yani?
Bir oyunda bir şey var yani. Bir bilgisayarda mı var, oyunda mı var? Hiçbir fikrim yok ama bir şey var.
Şey mi alsam ya Human Torch?
Optimizasyonunda bir bok var bende, anladın mı şu an?
Human Torch oynayacağım. Ya bilmiyorum ben de yayın açtığım için galiba da bir dörtten yiyor oyun. Donuyor manuyor. Derim.
Daha iyi sanki.
Oh, thought you had me.
They'll be coming in 30 seconds. Stay
Kare oluşturmayı açtığımda gecikme de vardı. Bu sanki daha iyi şu an.
Quill, you got your ship? 'Cause if you do, let's get out of here. But we're supposed to save the world? Ugh, fine. We'll save the world.
How are you? The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Ya yayından da olabilir. Bak W'ye basmıyorum.
Come on.
S'ye basmıyorum. Gidiyor karakter.
Kaçamadım ya lan. Takılma tarzı bir şey var ama yani ne olduğunu anlayamadım henüz.
Nur yukarıda beni lazerci emmis
Geliyorum oğlum, geliyorum, geliyorum.
ayakta sikti.
Afiyet olsun diyor ya.
Ben Iron Man'e odaklanmayacaktım ya. Gereksiz. Bir de anlamadım. Bir önceki el Hawkeye'dim. Neden şimdi Iron Man aldın ki?
On your tail! Look out!
Gotta stop that vehicle!
Lan lan. Çiftim bitmiş.
Ya ben çok sinirlendim abi. Ne alacağım biliyor musun? Kung Fu Panda.
Ne olacak?
Geliyorum oğlum.
Kestim ben o Iron Man'i oğlum.
Kontrol edin lan.
They hit a checkpoint. Now
Aa, 1 gram canı var adamın. Ulan kodum çocuğu.
Oğlum!
Öldüremediler.
At adamım! Assemble, assemble.
You're ready for action!
It is your foes who fall like timber.
3 kişi oyaladım arkada.
Oğlum!
Bu
Öldüremiyorlar. <laughs> Çok iyi ya.
oğlum çok kötü oynuyorum ya. Oyun ya, bilgisayar beni sorun yaratıyor bilgisayar şu an bana.
Oğlum sıkıntı yok ya. Niye ciddi alıyorsun oğlum? Ben taşağına oynuyorum alt hesap zaten. Böyle bile yükseliyoruz yani, boş ver. Geliyorum.
Ya o ayrı.
I am ready to put on a show!
Nereye kaçacağım? Bana Agamotto mu attı solo?
Legend will live on.
Solo Agamotto yedim ya. Agamotto mu? Hep yeniden canlandım.
Oğlum ya. Aa!
Allah heal at bakayım. O zaman
Lokomoto yedim ya.
Şimdi senin ağzını sıçmasam.
We stop them in their tracks.
Sıçamadı değil mi? Kaçtı bu.
Sıçamadım ağzına.
<laughs>
Oğlum Kaptan Götmerika.
Lan sen yandın mı? Sen yandın mı acaba? Aralarında şu an buradaki tek bronz benim gözüküyor. Burada normalde bronz değilim lütfen. Normalde de GM.
Ben biraz fazla mı taşı aldım ya? Uğur sen benle mi konuşuyorsun? Bir susmuyorsun yayına.
Yayına konuşuyor oğlum.
Better stop that vehicle.
Biraz daha eğleneyim de Kung Fu Panda değiştireceğim.
There you are.
There's still a chance to stop them.
Oğlum adam da tek de şey yapıyor.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
VS'de kaybediyor şeyde.
I require some aid.
Oğlum bug'a girdim lan.
You are safe now.
Hadi bakayım.
Ah, there you are. No escaping us now.
Mind the exploding plasma!
I'm an easy target.
This is real firepower!
<laughs> Ya abi biraz heal atın ya. En eğlenceli kısımda ben heal alamıyorum ya. Havka'ya kim geçti ya? Niye Havka'ya geçtin oğlum? Ciddileşti bu da ya. Kamil.
Ciddileştiğimden değil oğlum. Ölüyorum ya.
Ben saygıda bozuldu.
Yayın çok gecikme yapıyor oyunu.
Oğlum sen kaybedince hemen Havka'ya geçiyorsun ya.
Kaybedince değil ya. Adam gıcık etti beni.
Just what the doctor ordered. Ah, there you are.
Bir de oyunda çok gecikme var bende ya. Adama vuruyorum yarım saniye sonra görüyor.
Don't give them another inch, or else. I am ready to put on a show.
Saçmalığa bak ya. Bastığım tuş gözükmüyor. Bizim tanklar da bayağı, tank daha doğrusu bayağı geride duruyor.
Let's try this again.
Ver coş.
Sonic Boom! Needed that boost.
Hayır değil, değil, contest contest, ultim gel. Ultim gel. Aa.
Ne contest oğlum?
Ya.
The current score is 3.
Abi çok saldım ya. Neyse.
Oğlum pingim 207'de lan.
Silah. Kanka sende bir sıkıntı var. We need iki tanesi.
Ben saattir onu söylüyorum.
Once, always an adventure.
The right heroes could make all the difference.
Bok gibi internetin varsa ben ne yapayım Uğur? Ben miyim internet sağlayıcın?
Pingim var pingim.
TürkNet'e ben teşekkür ediyorum. İnterneti çok iyi. Verilerimizi caldırmasa iyiydi.
Kapatacağım lan yayını. Oblivion'da yayın açacağım. İnternetle oyunda oyun.